Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch'in Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamaları anlatacağım. Fitch bir takım rakamlar açıkladı. Bu rakamları ele alacağız. Bir takım gerekçeleri var ve bu rakamlar ve gerekçelere bağlı olarak Türk ekonomisinin sonu nereye gidiyor? Bir yıl sonra, 2 yıl sonra ne olacak? Dolar TL en önemlisi, bu açıklamalardan yararlanarak nereye gidecek, sonu ne olacak? Bunu detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama kıymetli arkadaşlarım, yeni bir haftaya başladık. Ben bu videoyu 16 Ağustos Pazartesi öğle saatlerinde çekerken Hazine ve Maliye Bakanlığımız bütçe gerçekleşmeleri raporunu açıkladı. Burada bütçe açığımız ortaya çıktı. Bu rakamları ben size söylemek istiyorum. Neden? Eğer dolar, euro, altın, borsa yatırımcısıysanız bir şekilde Türkiye'nin verdiği gedikler, eksiler sizi ilgilendiriyor. Neden? Bakın çok basit bir ilişki var. Türkiye ne kadar bütçe açığı verirse bu açığı kapatmak için borca saldırıyor arkadaşlar. Bu açığı kapatmak için vergi koyuyor, zam yapıyor. Dolayısıyla siz dolar, euro borç almak istediğiniz zaman haliyle bunların yukarıya doğru fiyatlarının gittiğini görüyoruz. Siz açığı kapatmak için zam yaptığınızda ne oluyor? Enflasyonu yukarı çekiyorsunuz, liraya değer kaybettiriyorsunuz. Dolayısıyla bütçe açığı eşittir doların, euronun yukarı gitmesidir arkadaşlar. Bizim hayatımızın daha kötüye gitmesidir. Zam demektir, faiz demektir. Cüzdanımızdaki, banka hesabımızdaki paraların görünmeyen bir el tarafından alınmasıdır. Bakın bu rakamı size vermek istiyorum. Diyor ki rapor, merkezi yönetim bütçesi 2020 yılı Temmuz ayında 29 milyar 696 milyon TL açık vermişken, bakın 2020 Temmuz'unda 29.6 milyar açık vermişken 2021 yılı Temmuz ayında 45 milyar 804 milyon TL açık vermiştir. Yani 45.8 milyarlık bir açık var. Şimdi size bir tablo göstereceğim. Bu tablo üstünde şu bütçeyi çok daha iyi bir incelememiz gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Bir takım havuz medyasında, yandaşlarda ve ulusal gözüküp, büyük gözüküp ama hükümetten korkusuna gerçekleri anlatamayan medya bu bütçe ile ilgili geçen yıla göre Ocak'la Temmuz arasında bir azalma olduğunu, açıkta bir azalma olduğunu söylüyor. Ama gerçekler çok farklı. Biz Avrasya Yatırım'da sizlere gerçekleri yine rakamlara dayanarak anlatacağız. Hadi gelin şu tabloya bir bakalım.
Değerli arkadaşlarım, şimdi tabloya baktığımızda 2020 yılı Ocak-Temmuz döneminde 139 milyar 147 milyon lira açık veren bütçenin 2021 yılı Ocak-Temmuz döneminde 78 milyar 344 milyon açık verdiğini görüyoruz. Ve diyoruz ki 138'den 78'e geriledi. Aman da ne güzel, işte bütçe dengemiz düzelmeye mi başlıyor? Hayır arkadaşlar, bakın burada dikkat edin. Bütçe gelirlerine bakın. Geçen yıl Ocak-Temmuz 2020 yılı sütununa bakın, Ocak-Temmuz'a bütçe gelirlerine arkadaşlar 541.940, 541 milyar. Şimdi ne olmuş arkadaşlar? 2021 Ocak-Temmuz'da 726.96, 726 milyar 96 milyon. Arkadaşlar ben size bir şey soracağım. Hanginizin geliri arttı? Yani bunun teknik ifadeyle milli gelirinin arttığını söyleyebilir miyiz Türk ekonomisinde? Söyleyemeyiz. Gelirlerimiz artmadı. Ne firmalarımızın ne hane halkının. Peki buradaki bu artış nedir? İşte Ocak-Temmuz arasında 78 milyara indiren açığı buradaki gelirlerin artması. Ama bizim kendi firma ve hane halkının geliri artmıyorken bu gelirin artması demek bizim gırtlağımızın hükümet tarafından sıkılıyor olması demektir. Ayrıca bu kalıcı bir düşüşte değil. Neden değil arkadaşlar? Çünkü sürekli çıkartılan vergi aflarıyla, barışlarla Türkiye'ye bir para çekilmeye, ödenmeyen vergileri ödetmeye çalışıyorlar. Ama burada problem şu. Siz firmaların ve hane halkının gelirini artırmadıktan sonra düzenli olarak vergi geliri toplayamayacaksınız. Toplayamadığınız için de borca saldırdıkça, dolara saldırdıkça dolar yukarı gidiyor, zam yaptıkça enflasyon yukarı gidiyor. Her ikisi de liraya değer kaybettiriyor ve kur yukarıya doğru gidiyor. Değerli arkadaşlarım, şimdi de Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch'in söylediklerini bir ele alalım. Neden? Fitch'in söyledikleri ekonominin, buna bağlı olarak dolar TL'nin nereye gideceğini bize çok net bir şekilde gösteriyor. Şimdi Fitch'te notumuz BB eksi, yatırım yapılabilir seviyenin oldukça altındayız arkadaşlar. Ve görünümümüze baktığımız zaman da görünümü de durağan olarak teyit etti. Şimdi durağan görünüm neden verildi denildiği zaman şu açıklamayı yapıyorlar. Diyorlar ki enflasyona bağlı bir belirsizliğiniz var. Merkez Bankası bağımsızlığının olmamasını ve 2023'e kadar yapılacak genel seçimler öncesindeki istikrarın bozulma potansiyeli var diyor. Yani Merkez Bankası'nda Naci Ağbal'ı aldınız, Kavcıoğlu'nu atadınız falan, burada bir bağımsızlık kalmadı. Bu kurum ne yazık ki talimatla yol alıyor şeklinde bir görüş onlarda da var. Ve devam ediyor. Diyor ki Siyasi kaygılardan dolayı yükselen enflasyona rağmen Merkez Bankası'nın politika faizini artırma kabiliyeti yoktur diyor. Sınırlamıştır diyor. Çünkü diyor siyasi otoritenin altında diyor. Olumlu baz etkisi ve yavaşlayan iç talep nedeniyle enflasyonun 2021 sonunda %16.9'a gerilemesini bekliyoruz diyor. İç talep duruyor ve buna bağlı olarak bir de matematiksel bir etki, baz etkisi. Geçen dönem eğer yüksek çıktıysa bu dönem ona göre düşük çıkıyor falan, öyle bir etkiden dolayı enflasyon 16.9 olur diyor. Matematiksel bir olay daha çok arkadaşlar. İkincisi de diyor ki kısmi olarak daha sıkı finansal koşullar 2020 kredi teşvikinin aşamalı olarak kaldırılması ve bireysel kredi büyümesini hedefleyen tedbirlerin uygulamaya konulması nedeniyle kredi büyümesindeki belirgin yavaşlamadan kaynaklanacak diyor. Bu enflasyondaki düşüş. Benim tezim burada şu, Fitch'in tersine AKP'nin seçimi kazanması için ekstra bir kredi genişlemesine gitmesi lazım. Bence Fitch bu noktada yanılıyor arkadaşlar. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı'nın geçmiş dönemdeki açıklamaları faizi düşüreceğiz demesi bizim tezimizi, yani kredi genişlemesinin bir kez daha geleceğini gösteriyor AKP'nin seçimi kazanması için. Fitch burada o linki kuramamış ama netice itibariyle burada şunu söylüyorlar. 2020'deki o kredi genişlemesine bağlı olarak büyümeyi 6.3'ten 7.9'a revize ettik diyorlar. Şimdi çok güzel. Evet, bu yıl büyüme gerçekten iyi. 6.3'ten 7.9'a. Çünkü neden? Geçen yıl pandemide çakılmıştı. Sıfırın altına inmişti. Haliyle ona bir tepki olarak çıkıyor. Ama bakın burada şunu, elma ile armutu karıştırmayalım. Bu büyüme mevcut 10 milyon işsize iş verecek bir büyüme değil. Cehennemin dibinden cehennemin tekrar içindeyiz, sadece bir kat yukarıya çıkabildik. Yani krizden önce de Türk ekonomisi şahane bir ekonomi değildi. Sorunları vardı, kur sorunu vardı, işsizlik sorunu vardı. Firmalar satış yapamıyordu. Hatırlayın arkadaşlar 2018-2020 arasını. Firmalar küçülüyordu, ciddi problemlerimiz vardı. Salgınla beraber tamamen sıkıntılar büyüdü. Şimdi eski haline doğru dönmeye çalışıyor ama o sorunlu hale dönmeye çalışıyor. Ve hani bu işin sonu nereye gider, nasıl biter dediğimizde şimdi yandaşların ve havuz medyasının parlattığı cümle bu Fitch'te. Herkes diyor ki 6.3'ten 7.9'a yükseltti. Sanki 10 milyon işsiz kaybolacak. İşsiz gezen gençler böyle hepsi işe girecek. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece eski anormal halimize dönüyoruz. Daha kötü bir anormalden Anormal bir hale dönüş. Ha, gelelim noktaya şu. Hani diyorum ya havuz medyasının, yandaş medyanın ya da o anlı şanlı çok büyük finansal kanalların vermediği cümleye gelelim. Onu da biz verelim. Avrasya Yatırım olarak biz verelim onu da. Fitch bunu diyor ama gerisinde de ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? 2022 yılı büyüme beklentim de %3,5. Şimdi %3,5 Türkiye gibi bir ülkede dişinin kovuğuna yetmez. %3,5 demek, bakın Türkiye'nin şunu koyalım. Türkiye'nin normal büyüme oranı tek başına bıraksanız, hiç yönetmeseniz, çocuğunuzu Türk ekonomisinin başına koysanız, yani çocuk hiçbir şeye karışmasa, habire şey oynasa, PlayStation oynasa, Türk ekonomisi %5 büyür. Başını derde sokmayın. Suriye ile, Amerika ile, Yunanistan'la, onunla bununla başını derde sokmayın. Bizim firma sahiplerimiz ekonomiyi %5 büyütür. Şimdi sen %3,5 büyüme diyorsun Kredi Derecelendirme Kurumu Fitch. Bunun Türkçe tercümesi şu. 10 milyon tane işsizin varsa bunun 8,5-9 milyon tanesi yine gezmeye devam edecek. Gençler gezmeye devam edecek. %3,5 büyüme nedir biliyor musunuz? Artan bir de nüfus var. Nüfusu da koyun. İş gücüne değil mi? Yeni gençler katılıyor. Bu şu demektir. Üretim miktarı artmayacak. Yeni firmalar, fabrikalar kurulmayacak. Mevcut %3,5 büyüyecek. İşte birazcık onun üstüne koymaya çalışacaklar falan filan. O zaman buradan çıkan sonuç şu. Bakın senin enflasyon ve işsizlik sorunun devam edecek. Çünkü üretim yapacak fabrika açamıyorsun. Mal miktarını arttıramadığın zaman haliyle enflasyonun azacak. Mal miktarını arttıracaksın ki malın fiyatını düşüresin. Mal miktarını arttırmak için yeni iş yeri kuracaksın ki işsizlik düşsün. Bu yok. 3,5 büyüme. Artı sen üretim yapıp satamadığın zaman, dolar, euro toplayamadığın zaman ne olacak? O kur da yukarıya doğru gidecek. Enflasyon varken zaten lira değer kaybediyor arkadaşlar. Bir de üretim yapıp, yüksek teknoloji üretimi yapıp bir de bunu satamadığın zaman rezervini de bu %3,5 büyümeyle dolduramayacaksın demektir. O zaman bunun Türkçe tercümesine bu dolar TL'deki sorun benim başımda 2022 yılında da devam edecek. Bu kadar net. Delikanlı olun, bunu da verin. %3,5'u da bir anlatın vatandaşa ki bilsin. Firma sahibi de bilsin, hane halkı da bilsin, önündeki zamanı planlayabilsin. Ama bunu anlatmıyorlar. %7,9'u söylüyorlar. Sanki 10 milyon işsiz buharlaşacak. 8,4 olan dolar TL'de aşağı düşecek. Bu arada dolar TL'yi de görüyorsunuz. 8,5'un altına geriler dedik zaten. Ufak bir gerileme.
Daha da aşağıya gelebilir ama her düştükçe de Merkez Bankası'nın para ve banka istatistikleri bizi haklı çıkartıyor. Bu da bilinen bir gerçek zaten. Yani bunu söylemek için de büyük usta olmaya gerek yok. Türk halkı düştükçe firması da hane halkı da dolar alıyor. Yine aynı şekilde piyasa genleşiyor, havayı veriyor, geriliyor. Gerilediği yerden de insanlar mal toplamaya başlayacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.